Teşekkürler Egemen. Ziya.
Buyur abi.
Biz peş peşe değil miydik seninle?
Peş peşeydik.
Niye beni aldın?
Şans, kader.
Sende film yok mu?
Var.
Yazı yok mu?
Var.
Niye beni aldın?
Bilemem.
Bilemezsin kader. Bu kadar dert olacağını bilseydim zamanında takardım. Şimdi takıyorum. Biraz sola gel. Sola.
Sen şimdi bunları parlatıyorsun ya. Antalya'da yağmur varmış. <laughs>
Ne varmış?
Antalya'da yağmur yağıyormuş.
Al geçme ya.
Vallahi yağmur yağıyor. <laughs>
Jant lastik siliyoruz diye zoruna gidenler var. Nerede ne kadar zoruna giden varsa.